İyi günler diliyoruz Eray Hazar Fereç Feda YouTube kanalı izleyicilerimiz. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Değerli canlar, unutmayalım kanalımızın gelişmesi, kanalımızın yayılması ve kanalımızın daha kaliteli bir sürece oturması için kanalımıza abone olmanız çok önemli. Dostlara tavsiye etmeniz çok önemli. Abone sayımızı çoğaltmamız çok önemli. Yorumlarınız da bizim için daha çok önemli. Maddi desteklerinizi, sponsorluklarınızı da bekliyoruz ki inşallah kanalımız normal televizyon kanalları gibi siz Ehl-i Beyt dostlarına hizmet verebilsin. İnşallah sizler ne kadar çok destek verirseniz maddi ve manevi olarak bizler de o kadar çok gelişeceğiz ve inşallah bu kanalımız daha çok profesyonel manada hizmetler vermeye devam edecek. Değerli canlarımız, biliyorsunuz geçen programımızda Gadir Hum Bayramı'nın diğer bayramlara nispeten neden sönük olduğu sürecini biraz konuşmaya çalışmıştık. Onu tekrar baştan almayacağız. Çünkü onu on beş dakika boyunca konuştuk. Zamanımız da kısıtlı olduğu için bugün eleştirdiğimiz bir noktaya alternatif getirdik. Şunu asla unutmayın, kulağımıza küpe olsun. Eğer bir konu hakkında alternatifiniz yoksa ona o, o konuyu eleştirmeye hakkınız yoktur canlar. Bu temel bir kaide ve kuraldır. O yüzden biz bir yanımızı eleştiriyorken o yanımızı nasıl geliştirmemiz konusunda da alternatiflerimiz var. Geçen gün böyle masada kağıt kalem alarak neler yapabiliriz ve hani çuvaldızı iğneyi kendine batır, çuvaldızı karşındakine batır derler ya. İğneyi de kendim, kendimize batırarak bu söylediğimiz sözleri önce kendi nefsimize diyerek neler yapabiliriz Gadir Hum Bayramı'nı çılgınca yaşamak için, Gadir Hum Bayramı'nı tüm coşkusuyla, tüm coşkusuyla yaşamak için Gadir Hum Bayramı'nı en az Aşura merasimleri gibi matemin şen tarafını, matemin mutluluk tarafını en az Aşura seviyesine nasıl çıkartabiliriz? Hiç Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı'nı ve Nevruz Bayramı'nı demiyorum zaten. Onlardan kat be kat yukarıya çıkartabileceğimiz alternatif, alternatiflerimizi biraz yazmaya, çizmeye çalıştık. Yaklaşık kırk kırk beş dakika, kırk kırk beş tane madde yazdık biz. Aklımız yettiğince, dilimiz döndüğünce, kalemiz, kalem, kalemimiz yazdığınca. Eğer sizlerin de görüşleri olursa, yani evet Gadir Hum'da bunlar bunlar da yapılabilir derseniz lütfen bu videonun altına siz değerli izleyicilerimiz yorumlarınızı yazın. Sizlerin de görüşleri, görüşleri olsun. Bizim amacımız ne? Amacımız Elimizdeki imkanlarla Gadir Hum Bayramı'nı en coşkulu bir şekilde ileriye götürmek, en azından en azından gücümüz buna yetiyor. YouTube kanalımızdan yayınlayıp en azından bu işi, bu meseleyi dert eden değerli dostlarımızla fikirlerimizi paylaşmak, görüşlerimizi paylaşmak. Uygun gören, aklına mantığına yatkın gören dostlarımız alırlar, kullanırlar. Bu görüşlerimizi, bu projelerimizi hayata geçirirler. Geçirmek istemeyen, hiç dikkate almayan da olabilir. Onlara da saygı duyacağız. Bizlere saygı duyulduğu müddetçe. Değerli canlar, Gadir Hum neden bütün meselelerimizden en üst düzeydedir? Sadece iki kısa anlatacağım. Ardından Gadir Hum Bayramı'nı nasıl büyük bir coşkuyla yapabilirizin alternatiflerini ve yapabileceklerimizi konuşacağız inşallah. Bir gün İmam Ali Aleyhisselam, İmam Hasan el Mücteba Aleyhisselam'la beraber Kerbela'dan geçerler. İmam Ali Aleyhisselam, İmam Hasan el Mücteba'ya Kerbela'da olacak olan vakaları söyler. Diyor ki oğul Hasan, burada kardeşin Ebelfez şehit olacak. Oğul Hasan, burada Ali Ekber, Hazreti Kasım, burada Hazreti Ali Esger, burada bacın Zeynep'in başına bunlar gelecek. Oğul Hasan, burada kardeşin Hüseyin defnedilecek ve burada İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın başını kesecekler vesaire. Olacak olan bütün vakayı İmam Ali Aleyhisselam oğlu ikinci imamımız olan İmam Hasan el Mücteba Aleyhisselam'a anlattı. Ve doğal olarak orada yas tuttular, gözyaşı döktüler. Ve ardından daha acı olan o sözü İmam Ali Aleyhisselam döndü İmam Hasan el Mücteba Aleyhisselam'a buyurdu. Dedi oğul Hasan, kardeşin Hüseyin burada bir Kerbela yaşayacak. Oğul Hasan, mən baban Əli nice Kerbelalar yaşamışam. Tekraren deyirəm. Deyir mən Əli nice Kerbelalar yaşamışam. Bu rivayeti asla unutmayın. Asla unutmayın. İmam Ali Aleyhisselam'ın mazlumiyeti ve Şah-ı Velayet'in mazlumiyetini asla unutmayın. İkinci bir mesele. İmam Hüseyin Aleyhisselam çıktı meydana, artık savaş meydanına gidecek, yani savaşacak. Döndü oradakilere buyurdu. Dedi ben size ne yapmışım? Ne, size ne kötülüğüm oldu? Size ne yapmış olabilirim beni öldürmek istiyorsunuz? Allah lanet etsin, oradaki zalimlerin başından bir tanesi meydana çıktı. Ve dedi ey Hüseyin, doğrudur sen bize hiçbir şey yapmadın da bizim meselemiz seninle değil.
Ama bizim meselemiz sen, senin baban İmam Ali Aleyhisselam'ladır. Onlar tabii o şekilde demir, biz sevgimiz gereği öyle söylüyoruz. Değil, bizim derdimiz baban Ali iledir. Baban Ali seni çok sevdiği için seni öldüreceğiz. Baban Ali'nin yüreği yansın. Baban Ali'den intikam alacağız. Bakın değerli canlar. Nice Kerbelalar yaşayan İmam Ali Aleyhisselam ve Kerbela vakıasında da ciğerparesi İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın şehadetinde bir nedeni de buydu ki İmam Ali Aleyhisselam'dan intikam almak, İmam Ali Aleyhisselam'ı üzmek, İmam Ali Aleyhisselam'ın derdine dert katmak. Kurban sizlere. Bütün dünyanın, bütün alemlerin, bütün imtihanın asıl meselesi İmam Ali Aleyhisselam, velayet. İmam Ali Aleyhisselam'ın imametidir ve ardından gelen o on bir imamın velayetidir. Yine son bir rivayetle süreci noktalayalım. Ardından bu büyük misyon için neler yapabiliriz onları konuşacağız. Biliyorsunuz çok meşhurdur. İmam Rıza Aleyhisselam Medine'den Horasan'a gelirken yavaş yavaş dalga dalga böyle bölüm bölüm her şehir, şehirden şehre giderken insanlar dalga dalga İmam Rıza Aleyhisselam'ın yanına giderlerdi. Ve imam her gittiği yerde hadisler der ve oradaki raviler de yazarlardı. Günümüze gelen en meşhur hadislerden bir tanesi de şudur. Bakın çok enteresandı. İmam Rıza Aleyhisselam buyurur, der ki, bizim hakkımız verilmedikçe, velayetin hakkı verilmedikçe sizler hakkınızı alamayacaksınız. Değerli canlar, değerli Ehl-i Beyt dostları, değerli velayet aşıkları, bizim asıl meselemiz velayet meselesidir. Kimseye bakmaksızın, kimseye yaranmaksızın, önce kendi içimizde bizler velayetin hakkını, Gadir Hum'un hakkını, Mevlamız, babamız İmam Ali Aleyhisselam'ın hakkını ve haklılığını doyasıya benimsemeliyiz ve bunu yaşamalıyız. Kerbela'nın acısını nasıl doyasıya benimseyip ve bunun acısını yaşadığımız gibi İmam Ali Aleyhisselam'ın Gadir Hum'daki o muhteşem deklarasyonunu, İmam Ali Aleyhisselam'ın velayetinin o muhteşem deklarasyonunu çok güzel benimseyip ve bunu en mutlu bir şekilde yaşamalı ve yaşatmalıyız.
Bu üç rivayetle aslında ne demek istediğimiz çok net bir şekilde inşallah anlaşılmıştır. Evet değerli canlar, gördüğüm kadarıyla bunu neler yapabilirizle alakalı bir program daha yapacağız. Çünkü yaklaşık kırk kırk beş dakikalık maddelerimiz var. Şimdi gelelim Gadir Hum'la alakalı neler yapabiliriz? Muharremlikle ilgili neler yapıyoruz değerli canlar? Beraber böyle bir beyin fırtınası yapalım. Bizler konuşalım, sizler konuşmayı dinledikten sonra görüşlerinizi de YouTube kanalımızın altında yorum yaparak böyle karşılıklı fikir alışverişimiz, alışverişimiz olsun. Muharrem'in bir rengi vardır. İlk altı, e, maddelerden birincisine geçelim. Bismillah. Muharremliğin rengi nedir değerli canlar? Siyahtır değil mi? Bizim sembolümüzdür. Siyah perçemlerimiz. Bununla ilgili mersiyeler vardır. Bununla ilgili şiirler vardır. Hatta rivayetlerde vardır. O siyah perçemleriniz inşallah kıyamet günü sizlere şefaatçi olacak vesaire vesaire vesaire. Gelin Gadir Hum'la da alakalı çok özel bir renk seçelim. Sadece Gadir Hum'a özel olsun bu. En büyük matemimizde nasıl siyah giyiyorsak, en güzel bayramımızda bembeyaz giyinelim. Bir alternatif. Beyaz giyinmek, özellikle erkekler için, çocuklarımız için Gadir Hum'un bir sembolü olsun mesela. Beyaz bayraklar asalım. Beyaz süslemelerimiz olsun. En önemlisi beyaz giyinelim. Beyaz gömleklerimiz, beyaz tişörtlerimiz. Sadece beyaz görüldüğünde o gün, evet Gadir Hum bayramına sadece beyazlarımızı giyerek çıkalım mesela. Yani çok böyle nasıl derler, özel bir çalışma olsun. Başka renkler değil. Beyaz Gadir Hum'un nasıl siyah Aşura'nın sembolü ise beyaz da en büyük bayramımızın sembolü olabilir. Bu aklımıza gelen şu an böyle Gadir Hum'da çılgınca yaşayacağımız bayramların başlangıcı olabilir diye düşünüyoruz. En önemli şey, en önemli noktalardan bir tanesi de şu. Değerli canlar, çok güzel giyinelim o günde. Çocuklarımıza Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı'nda olduğu gibi Gadir Hum alışverişleri yapalım. Gadir, mesela Nevruz'da ne yapıyoruz? Gadir Hum temizliği yapıyoruz değil mi? Gadir Hum temizliği yapıyoruz. Şey, Nevruz temizliği yapıyoruz. Gadir Hum temizliği yapalım evimizde. Evimizin dört bir köşesinde. Çocuklarımıza en güzel elbiseleri alalım. Verebildiğimiz en güzel harçlıkları verelim. O gün mesela Gadir Hum sofrası açalım. Önce kendi evimizde. Gadir Hum'a özel mesela yaş pastalar yapalım. Önce kendi evimizde, kendi çocuklarımızla, kendi içimizde inanalım buna. Bizim en büyük bayramımız ve en mutlu olduğumuz bayram budur. Önce kendimiz inanalım. Kendi evimizde, sonra dışarıya doğru taşıralım.
O gün en güzel kokular. Mesela bayram tıraşı yapılır. Gidip Gadir Hum'da mesela özel tıra- tıraşımızı olalım. Çocuklarımız olsun. Gadir Hum alışverişimizi yapalım. Gadir Hum temizliğimizi yaptık. Gadir Hum alışverişimizi yaptık. En önemli noktalardan bir evimizin içini temizlediğimiz gibi minimum düzeyde yapabiliyorsak mesela mahallemize doğru, evimizin dışına doğru da mesela süslemeler yapalım. Bir mesela Gadir Hum bayramınız mübarek olsun şeklinde mesela bire iki bayraklar asılabilir. Ya ne bileyim balonlar asılabilir. İmkanımız neye yetiyorsa süsler asılabilir. Yani dışarıdan komşularımız gördüğünde, evimizin önüne, önünden geçtiklerinde bu insanlar, ha evet bu evde bir düğün havası var, bu evde bir bayram havası var, neymiş bu? Başlarını çevirdiklerinde o asmış olduğumuz bayrağı görebilirler. Gadir Hum bayramınız mübarek olsun diye. Nasıl Muharrem'de kara perçemler, kara, kara, kara bezler üzerine yazılar yazıyorsak, işte İmam Hüseyin'in şehadet günüdür, matemdeyiz. Gadir Hum'da da evimizin dışına asalım onları. En büyük bayramdayız. En coşkulu bayramdayız. Yine yapabiliyorsak, mesela yine yapabiliyorsak evimizin önünde ihsan standları kuralım. Gelen giden komşularımıza, yoldan geçenlere, çocuklara şekerler dağıtabiliriz. Ne bileyim pas, yaş pastalar dağıtabiliriz, kurabiyeler dağıtabiliriz vesaire. Yine bu son tavsiyeyle yaklaşık kırk kırk beş tane var. Bunlara inşallah diğer bölümde de değineceğiz. Ben e, zaman kalmadığı için son bir maddeyi de değinip inşallah bir dahaki programımızda devamını getireceğim. En önemlisi anne babamızı ziyaret edelim. Akrabalarımızı ziyaret edelim. Dostlarımızı ziyaret edelim. Ehl-i sünnet komşularımızı ziyaret edelim. Gadir Hum özel ziyareti. Birer kutu şeker götürebiliriz. Ne bileyim e, pasta götürebiliriz. Lokum götürebiliriz. Gücümüz, imkanımız neye yetiyorsa. Ama özellikle vurgulamalıyız ki Gadir Hum Bayramı ziyaretine geldik. Bunun çok büyük faydaları olacaktır. Bir dahaki bölümde yine o yaklaşık kırk maddeyi sizlere açıklamaya devam edeceğiz. Sizlerin de görüşleri varsa lütfen bu videolarımızın altına yorum yazın ki bu videoyu izleyenler bizim görüşlerimizden istifade ettikleri gibi sizlerin önerilerinden de istifade etsinler. Gadir Hum coşkumuz, Gadir Hum hizmetimiz en büyük coşkusuyla devam etsin. Bir dahaki programda, bir dahaki programda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esen kalın.